Teşviklerden faydalanacaksanız anonim şirket olmanızda şiddetle fayda var. Ben bazen görüyorum bu e, önemli oyun firmaları, aplikasyon firmaları limited şirket. Bunların mutlaka anonim şirket olmasında fayda var. E, az önce konuşmacılardan birine sorulan soruda şahıs işletmesini limited'e çevirirsek süre eskiden mi çalışıyor diye bir soruldu. Limited'i anonim şirkete çevirdiğinizde maalesef süre resetleniyor. Anonim şirket olduktan sonra süre yeniden başlıyor oluyor. Bu nedir? Bir anonim şirketi kurduktan iki tam yıl sonra bu şirkete ortak alırsanız veya satarsanız vergisiz satıyorsunuz. Ama limited şirketi satarsanız elde ettiğiniz kazancın yüzde kırkının vergisini vermek zorunda kalırsınız. Yani bir teknoloji şirketinin olmazsa olmazı bir anonim şirket olarak kurmak lazım. İki, iki, mutlak surette bu anonim şirketin hisse senetlerini basmalısınız. Bu çok basit bir uygulama. Öyle söyleyince hani hisse senedi deyince daha karışık bir yapı gibi görünüyor ama e, çok basit bir uygulama aslında. Hisse senedini basın. Üçüncüsü de, üçüncüsü de bir ortaklık sözleşmesi. Eğer en az iki kişiyseniz, yani evet, tek başlayanlar da var, bu dünyaya tek olarak giren de var ama iki ortak veya yatırımcısı olan, peşinden birileri de geliyor ise mutlaka bir ortaklık sözleşmesi şart. Bu nedir? Bu anonim şirket kurulduğunda ticaret siciline tescil olan ana, anonim sözleşme, ana, e, ana sözleşme değil. Bu sizin ileride başınıza gelecek kazanç, temettü, yönetici alma, şirket merkezi taşıma, yurt dışında şirket kurma, hisse satış gibi süreçleri baştan belirlemenizle alakalı konu. Bir avukata gerek yok. Hani ya biz yeni başladık, avukat nerede diyeceğiniz bir konu değil. Kahve içerken oturup tartıştığınız, gördüğünüz güncel konularda aklınıza gelen her şey bu kapsama giriyor. Oturup siz de bir kağıda yazabilirsiniz. Bunu bir protokole bağlarsınız. Noter zorunluluğu yok. Bu sonraki yapacağınız kavgayı, ortaklarınızla sonradan yapacağınız kavgayı baştan çözmüş olma anlamına geliyor. Ee, yani bir kere bunu doğru başlarsanız, gömleğin düğmesini yukarıdan doğru iliklerseniz aşağı kadar bu doğru gidiyor. Bu şirketi kurdunuz, iş yapmaya başladınız. Türkiye teknoloji şirketlerine gerçekten çok büyük avantajlar sağlıyor. Yani offshore ismi çok kötü ama offshore kadar büyük avantajlar sağlayan yapılar var. Bunlar neler? Bir, teknoparklar. Teknoparklar gerçekten çok büyük vergisel avantajlar sağlayan yapılar. İki, ismini hep duyuyorsunuzdur, Ar-Ge merkezleri. Üç, tekmerler. Dört, kurumlar vergisi ve gelir vergisi kanunda yer alan bir yazılımı yapıyor iseniz, bu yazılımı yurt dışında satıyor iseniz, buradaki kurumlar vergisi ve katma değer vergisi istisnası var. Bir yazılımcıysanız, yazılımı yapıp yurt dışında satıyor iseniz, Teknopark'ta değilsiniz, Tekmer'de değilsiniz, Ar-Ge merkezinde değilsiniz. Alelade bir anonim şirketsiniz. Bu kazancın yüzde sekseni vergi dışı. Katma değer vergisi de ödemiyorsunuz. Şimdi bunların hepsini bir yere koyalım.
Tekmer nedir? Biliyorsunuz, duyuyorsunuz. Burası da galiba bir Tekmer. Tekmer, yazılımın oluşturulma esnasında ücret istisnası sağlayan, ödediğiniz ücretleri istisna kılan, sosyal sigorta priminin de işverene düşen payın yarısını istisna kılan bir desteklenmiş alan. Ar-Ge merkezi ile Tekmer uygulama alanı aynıdır. Teşvikleri de aynıdır, vergisi de aynıdır. Ancak burada kesilen faturaları daha sonra yazılımı oluşturdunuz, her ne şirketseniz. Yani bu teknoloji şirketleri işte yapay zeka, işte pazar yeri uygulaması, aplikasyon, oyun şirketi, C R M, siber güvenlik her neyse. İşte özel yazılımlar, te-, envanter yazılımı yapan şirketler, muhasebe yazılımı yapan şirketler, her neyse adı. Teknoparkların haricindeki Tekmer ve Ar-Ge merkezlerinde bu yazılımı oluşturduğunuzda, para kazanmaya başladığınızda kestiğiniz faturadan dolayı kurumlar vergisi ve katma değer vergisi maalesef ödemek zorundasınız. Buralarda sadece ödediğiniz ücretlere ilişkin istisna var. Bir de S G K primi. Ancak Teknopark, Tekno, Teknopark'a biraz fazla vakit ayıracağız. Şundan dolayı burası da galiba yakında Teknopark onayı çıkıyormuş. Teknopark olacak. Bir teknoloji firması büyümeden önce bir ilişkiler bularak, yani Teknopark'a girmenin zor olduğunu biliyorum. Herhalde zaten bu işlere girişenler vardır, duymuşlardır, görmüşlerdir. Teknopark'a girmenin süreci şundan dolayı önemli. Yazılımı başlattınız, para kazanmaya başlıyorsunuz. Üzerinizde yükümlü olduğunuz vergiler şunlar. Kazançtan bir kere yüzde yirmi beş kurumlar vergisi ödüyorsunuz maalesef. Çünkü vergi oranları Türkiye'de çok yüksek. yüzde yirmi katma değer vergisi ödüyorsunuz. Çalışanlarınızın gelir vergisini ödüyorsunuz ki teknoloji şirketi yapanların hiçbiri asgari ücretle çalışmıyor. Dördüncüsü, bu parayı kazandığınız cebinize koyacaksınız, temettü stopajı var. Teknopark'ta bunların hiçbiri yok. Şirketi kurdunuz, Teknopark'a başvurdunuz, bir bilim kurulu yazılmış projeyi kabul etti ve siz artık Teknopark'ta üretime başladınız. Üretim dediğim yazılım üretimine başladınız. Genel olarak şöyle söylüyorlar. Yazılım bitmeden fatura kesemezsin. Hayır, böyle değil. Ben şimdi size bir yazılım yapacağım. sekiz tane yazılımcı arkadaşı bir şirketle anlaştım. Size tahsis edeceğim ve yazılım da bir sene sürecek dedim veya sekiz ay sürecek dedim. sekiz ay boyunca ben başka da hiçbir projem, gelirim yok ise sekiz ay boyunca bu maaşları, giderlerimi ödeyebilmem için bir gelire ihtiyacım var. Dolayısıyla bu anlaşmanın yapıldığı firmaya avans karşılığı fatura kesilebilir. Yani Teknopark'a girdikten sonra, Teknopark'ı sizi, yönetim sizi kabul ettikten sonra fatura kesebilirsiniz. Burada Teknopark'a girişinizin kabulüyle beraber elde ettiğiniz gelirler katma değer vergisi, kurumlar vergisi konusunda istisna olacak. Verdiğiniz ücretlerde de istisna olacak. Örnek olarak yüz bin lira maaş verdiğiniz bir arkadaşa Teknopark dışında verdiğiniz maaşın size maliyeti yüz yetmiş beş ila yüz yetmiş yedi bin lira olacak. Gelir vergisi artan oranlı müterakki telafi e, tarife denen artan oranlı tarife var gelir vergisinde. Ve sigorta primi olarak maalesef yüz yetmiş beş bin lira gelecek. Yani yüz bin lira maaşla yetmiş beş bin lira maliyeti ödeyeceksiniz. Ama Teknopark'ta yüz bin lira maaşa yirmi iki bin lira maliyetiniz var. Yani yüz bin lira, yirmi iki bin lira, yüz yirmi iki bin lira size giydirilmiş ücret olmuş olacak. Dolayısıyla burada Ücret istisnası da ödenmiyor. Kurumlar vergisi, katma değer vergisi de ödenmiyor. Ancak bir önemli husus da e siz iş sahibisiniz, patronsunuz, parayı çekmek istiyorsunuz. Burada bizim vergi kanunlarında şirketteki parayı öyle hemen çekemiyorsunuz. Önce şirket yüzde on beş bir stopaj yapıyor. Sonra sizin elde ettiğiniz bu gelir belli limitin üstündeyse takip eden yılın Mart ayında siz bir temettü stopaj beyanı veriyorsunuz. Şirketin de sizden kestiği yüzde on beşi ödüyorsunuz. Bazı şirket yöneticileri ve ortakları, kurucu şirket ortakları Teknopark yönetimini, zaten bu işi yapanlar da kurucular da genelde yazılımcılar oluyor. Yani bu dünyanın insanları. Kendileri projeye yazdırıyorlar ki doğru bir uygulama. Yani bu gri bir alan değil, doğru olan bu. Ve projeden kendileri prim yazdırıyor. Diyeceksiniz ki bu ne anlama geliyor? Şu anlama geliyor. Projenin sonunda yazılımı sattıktan sonra kazandığınız parayı vergisiz olarak aylık çekebiliyorsunuz. Bunlar hiçbiri maliyeyi zorlayan siyah alanlar falan değil. Gri alan da değil. Bunlar beyaz alan. Bunun şartı da projede bir yer alıyor olmanız. İkincisi e, bunu projeyi onaylayan bilim kurulunun kabul etmiş olması üniversite. Türkiye'de aşağı yukarı her ilde bir sürü teknopark var artık. Ulaşılabilir. İstanbul'da teknoparklar çok zor ulaşılabilir hale geldi ama yeni yeni açılıyor işte. Şimdi Atatürk Havalimanı'nın orada teknopark açıldı. Burası açılıyor yeni. Başka diğer özel üniversiteler de teknoparklar açıyor. Yani teknoparkları gerçekten olmazsa olmaz. Yani girilmesinde fayda var. Bir yazılımı yapıyorsunuz. Bu sizin kazanç tarafınız. Kazanç tarafındaki verginiz. Ancak yazılım başladıktan sonra da vergi yükümlülükleri var. Ne bunlar? Aplikasyon yaptınız, oyun yaptınız, herhangi bir yazılım yaptınız. Bunun için reklam vereceksiniz. Google'a, Apple'a, Facebook, Meta ismi yeni de değişmiş. Veya AppLovin neyse. Buralara reklam verirken yüzde on beş stopaj yükümlülüğü var maalesef. yüzde on beş stopaj yükümlülüğü dört yüz yetmiş altı sayılı kanun hükmünde kararnameyle geldi. Tartışmalı bir konu. Kanun hükmünde kararnameyle vergisel düzenleme yapılamayacağı yönünde kararlar da var. Ancak maalesef şu anda Maliye Bakanlığı yazılımı yaptınız. Geliri Türkiye'den elde ediyor iseniz Google, Apple, Facebook reklamları için yüzde on beş stopaj istiyor. Ayrıca yüzde yirmide sorumlu sıfatıyla K D V istiyor maalesef. yüzde on beş stopaj ve yüzde yirmi sorumlu sıfatıyla K D V ödememek için bir, bu yazılımı yurt dışında satıyor olmalısınız. Yazılımdan yurt dışında faydalanıyor olmalı. Yazılım, oyun, aplikasyon. Bu nasıl belirleniyor? Hepiniz biliyorsunuz. Apple, Google, AppLovin, Facebook size bir portalda şifre veriyor. Siz her ay sonu bu oyunu, bu aplikasyonu kimler indirmiş, kimler bakmış, kimlerden, hangi ülkeden ne kadar gelir geldiğini görebiliyorsunuz. Bu detaylı listeyi aldıktan sonra Türkiye'ye isabet eden kısımla ilgili mutlaka bu yüzde on beş stopaj ve sorumlu sıfatıyla K D V yükümlülüğünü yerine getirmek zorundasınız. Çünkü Maliye Bakanlığı'nın artık elemanları da bu telefonları ellerine alıp aplikasyona giriyor.
Oyuna, oyunu indiriyor, oynuyor. Sonra diyor ki bana diyor vergi ödememişsin. Siz diyorsunuz ki ya benim oyunum veya aplikasyonum yüzde doksanı, yüzde yüzü yurt dışında oynanıyor. Ben indirdim diyor. Ben indiriyorsam başkaları da indirmiştir diyor. Dolayısıyla buradaki en büyük özellik bu uygulamaları yapan, bu platformları kullananlar, buradan gelir elde edenler mutlaka Türkiye'ye isabet eden kısımla ilgili stopaj ve K D V yükümlülüğünü yerine getirsin. Ha, burada bunu dava açıp kazananlar var. yüzde on beş stopaj yükümlülüğüyle alakalı. Ama bu bir tercih. İlerleyen büyük yapılarda, yapılar büyüyünce, iyi avukatlar, iyi mali müşavirler olunca bunu oturup tartışılır. Ama ilk başta bu biraz sıkıntılı bir süreç. Bunun devamında oyunu yaptınız, aplikasyonu yaptınız ve yurt dışına satıyorsunuz. Artık Apple size her ay atıyorum, her ay size bir milyon dolar para gönderiyor. Türkiye'de yaptığınız harcama, ofisiniz kiraysa ofis için ödediğiniz kira, yediğiniz yemekler, arabalarınızın bakımları, benzinleri, yaptığınız harcamalara ilişkin katma değer vergilerini Maliye Bakanlığı öderim diyor. Bu ne demek? Aslında ihracatçıya ödenen katma değer vergisinin hizmet ihracatçısı olarak alınması. Siz ofisinizi kurdunuz, işte harcamalar yapıyorsunuz, katma değer vergisi birikti. Günün sonunda da devir alacağınız var, maliyeden alacaklısınız. Bir katma değer vergisi iade raporuyla maliyeye başvuruyorsunuz. İsterseniz nakden iade alabiliyorsunuz. İstersen de, isterseniz de ödenecek vergilerinize, muhtasarınıza, geçici verginize ya da sosyal sigorta primine mahsup talebinde bulunabiliyorsunuz. Ee, bu süreçler maalesef böyle basit basit anlatıyorum ama e, maliye tarafında biraz e, hızlı çalışmıyor. Katma değer vergisi iade süreçleri üç, üç ila altı ay içinde geri ödeniyor. Mahsup talebi daha iyi. Mahsup şu işte, ya benim sana ödeyeceğim vergi var, senin de bana ödeyeceğin var. Bunu karşılıklı e, işte mahsuplaşalım, takaslaşalım demek. Aslında bunu yapmakta fayda var ama bazen firmaların alacağı nakit iade üstü olduğu için bana para ver diyor. Onda maalesef altı ay bekliyorsunuz. Diyeceksiniz altı ay bekleyince ne oluyor? İşte aylık faizler yüzde beş yetmiş beş olmuş. yüzde beş yetmiş beşte paranın bir kısmı da maliyede faizde erimiş oluyor. Maalesef T L gidiyor. Normalde ihracatçılar ihracat bedelinin yüzde seksenini altı ay içinde Türkiye'ye getirmek zorundalar. Bu bir yükümlülüktür ve T L'ye çevirmek zorundadırlar. Bu bir kambiyo mevzuatı yükümlülüğüdür. Ama oyun şirketleri, yazılım şirketleri, aplikasyon firmaları, siber güvenlik, her neyse teknoloji şirketlerinin bu yükümlülüğü yok. Dolayısıyla yurt dışında yazılım yaptınız, sattınız. Hizmet ihracatçılarının bir, bir bölümünde bir teknoloji şirketleri grubu var. Oraya kaydoldunuz. Bu yükümlülüğe gerek olmadan dövizi Türkiye'ye getirip döviz olarak da tutabiliyorsunuz. Teknopark'ta bulunmayı şube olarak bulunmayın. Yani şartlar iyi gitti. Dışarıda bir şirketiniz var. Bir de Teknopark'a girdiniz. İkinci şirket. Bunu şube olarak yapmayın. Şube olarak yapıyor olmanın şu iki dezavantajı var. Bir tanesi, Teknopark dışındaki şirket para kazandığı vakit buradaki kazancı oraya vergisiz götürmek istediğinizde bunu yapamıyorsunuz. Çünkü şube olunca aynı tek vergi numarasını ilerliyor. İkincisi de, ikincisi de yarın bir gün şirketi satmak istediğinizde, exit yapmak istediğinizde veya yatırımcı almak istediğinizde ikisinin konsolidasyonu zor oluyor. Biri vergisiz alan, biri vergili alan. Dolayısıyla mutlaka bunun ikisinin ayrı bağımsız şirketler olmasında fayda var.
Türkiye'de, Türkiye'de oyun yazılımı yapıp ihracat hakkı elde eden, e, firmaların birçoğu Teknopark'tan sonra da yurt dışına açıldı. Türkiye'de gerçekten sağlanan vergisel avantajlar, Teknopark özellikle, Teknopark'taki avantajlar, işte offshore, Dubai, Malta, Cebeli Tarık, işte şimdi çok moda, Hollanda, Singapur, buralardan gerçekten çok iyi. Ancak belli bir yapıya geldikten sonra şartlar sizi, e tabii şimdi startup'tınız, var oldunuz, büyüdünüz, para kazanıyorsunuz, vergisel optimizasyon yaptınız. Bir süre sonra yurt dışına çıkmak zorunda kalacaksınız. Gitmeniz gereken son ülkeyi söyleyeyim. Son ülke Almanya. Yani şimdi görüyoruz teknoloji yazılımcı yapanlar hepsi Almanya'ya gitmeye çalışıyor. Şirketlerini götürüyorlar. Sakın ha. Yani Almanya vergi rejimi çok sert. Yani büyüdükten sonra gidecek son yer Almanya, sonra da Amerika. E, Amerika'ya gidiyorlar da işte duyuyorsunuz siz, herkes Amerika'da çok meşhur. Orada Delaware, Melevere gidiyorlar ama Delaware'de internetten tekne, tekne kaydı da yapıyorsunuz oraya. Daha profesyonel yapılara gelin. Ama gideceğiniz yer belli. Yani bir kere Dubai olacak galiba yani her yerde. Bu arada hani dedim ya Teknopark Dubai'den çok daha iyi. Türkiye'deki teknoparklarda sıfır vergi varken Dubai'de artık yüzde beşli ve dokuzluk yapılar oluştu. Yani Dubai de Türkiye'ye göre artık daha pahalı bir maliyet, vergi maliyeti içeren bir yer. E, dolayısıyla e, Dubai, e, Dubai'nin üzerinden de Avrupa'da yaşam planlayanlar için üzerine e, Hollanda ya da İsveç'i tavsiye edeceğiz. Tavsiye ederim ben. Özellikle hem Avrupa Birliği, Schengen bölgesi. Bir de elde ettiğiniz kazancı yaşam planlaması açısından e, daha rahat götürebiliyorsunuz. İşte oradaki oturum izni, pasaport alırken daha avantajlı oluyor. Bu iş tabii ki başka bir danışmanlık da. Bu benim işte bir kişiyle başlayıp elli kişi, yüz kişi, beş yüz kişi olup sonra yüz milyon dolar parası olanın planlaması böyle geçtiği için önden gördüğüm için söylemiş oluyorum. Bir diğer vergi yükü, bir diğer vergi yükü yüzde on beşlik stopajın haricinde, yüzde on beşlik stopajın haricinde patronlar parayı çekerken bir temettü ödüyorlar. Eğer Teknopark'ın içerisinde bir kolektif şirket ya da şahıs işletmesi olarak yer alırsanız temettü stopajı da yok. Bu bir boşluk. Yani şimdi ben size bunu söyleyeyim, siz de şirketi bir tane orada kolektif şirket kurarsınız, yarın bir gün Maliye Bakanlığı bunu kapatabilir. Teknoparkların varoluş süreci yirmi beş yıl oldu. yirmi beş yıldır bu boşluk kullanılıyor. Yani bir teknoparka gittiğinizde kapıda kolektif şirket gördüğünüzde ya en son bin dokuz yüz ellilerde kuruluyordu bu şirket niye var dediğinizdeki amaç o. Kurumlar vergisi yok, bir milyon lira para kazandınız. Kurumlar vergisi yok. Katma değer vergisi yok. Parayı cebinize alacaksınız, yüzde on beş stopaj. Kolektifte o da yok. Bu bir atlanmış, unutulmuş bir şeydi. bin dokuz yüz ellilerde kurulmuştu komandit kolektif şirketler. Dolayısıyla atlayınca Maliye Bakanlığı işte herkes de bu boşluğu doldurdu. Ee, yani yarın kolektif kurdunuz, ertesi gün düzenleme olursa kısmet. Yapacak bir şey yok. Yani yirmi yıldır kaymağını yiyenler var. Dolayısıyla siz de Teknopark'a gidince bu kolektifte ne kadar vizyonsuz adamlar demeyin. Aslında önemli bir vizyon o. Ee, önemli bir gösterge. Oyun işi veya aplikasyon işi yapanların diğer bir uygulaması da P I N ve prepaid kartlar.
Aslında ödeme ayağı diyelim ona. Çünkü şimdi işler öyle bir evrildi ki eski geleneksel ticarette alıcı burada, satıcı burada, herkes birbirini görüyor. En fazla en uzak mesafe telefondu. Şimdi öyle değil. Sunucu bir yerde, alıcı bir yerde, satıcı bir yerde, platform bir yerde, ödeme kuruluşu bir yerde. Denklemde altı yedi tane ayrı ayrı unsur var. E bu unsurlardan bir tanesi de ödeme kuruluşları. İşte PayPal'lar, Türkiye'deki inşallah yetkilileri vardır, iyzico'lar, Ödeal'lar, Paytr'ler falan oluştu. Bunun, bunun diğer yaygın olmayan ama oyun şirketleri ve aplikasyonların çok kullandığı prepaid kartlar ve pinler var. Niçin önemli? Maliye Bakanlığı öteden beri bunlarda K D V olduğunu iddia ederdi, söylerdi. Yani buradaki prepaid kartlar ve pinlerle ilgili alım satımlarda işte siz buna nereden erişiyorsunuz? İnternetten şifre indiriyorsunuz, Migros'a gidiyorsunuz, D N R'a gidiyorsunuz. Oralarda bu kartlar vardı. Ee, şimdi Maliye Bakanlığı kırk dokuz nolu tebliğ ile prepaid kart ve pin bir oyunu spesifik açmıyor ise, bir uygulamaya spesifik uygulanmıyor ise burada K D V olmadığına hükmetti. Dolayısıyla bunların satışlarında K D V yoktur. Ha, ne zaman K D V alacak? Şunu iddia ediyor Maliye Bakanlığı. Diyor ki şu anda harcama oluşmadı. Kart alındı. Harcama ne zaman oluşacak? D N R'dan alışveriş yapılırken, internetten çiçek söylenirken, yemek sepetinden yemek söylenirken, oradan buradan alınırken. Zaten diyor tüketim o zaman gerçekleşecek. Ben katma değer vergisini o zaman alacağım, mükerrer olmasın diye. E, güzel bir uygulama, doğru bir uygulama. Bir dönem oyun firmalarının bir ayağının Kıbrıs'ta olmasının sebebi buydu. Lefkoşa Free Zone'a gidiyorlardı. Onlar da artık gitmiyorlar. Onun da bir cazibesi kalmadı. Türkiye'de artık pin ve prepaid kartlarda K D V kalmadı. Ee, bunun dışında bireysel yazılımcı olup freelancer olarak yazılım şirketlerine hizmet veren arkadaşlarla ilgili Maliye Bakanlığı bir kısmi bir iyilik yaptı. O da şu: yıllık gelirin üç milyonu geçmezse dedi. Uzaktan da bazılarına yazılım hizmeti veriyorsan gel bana başvur, sana bir yazılımcı belgesi vereyim. Sana ödenen ücret üzerinden yüzde on beş stopaj yapılsın. Sen bana vergi verme, beyanname verme, mükellefiyet kaybetme dendi. Ama rakam üç milyonu geçmiyor ise, rakam üç milyonu geçiyorsa diyor ki ya sen artık iyi bir yazılımcı olmuşsun, çok para kazanıyorsun, mükellefiyet tesis etti, bana vergini öde diyor. Dolayısıyla bu bireysel olarak bunun içinde yurt dışından remote olarak elde edenler de var. Yani şimdi burada yazılımcı arkadaşlar işte Estonya'da mı, Letonya'da mı Remote diye bir şirket var. Onun üzerinden remote yazılım yapıp döviz geliri elde ediyorlar. Maliye Bakanlığı Remote'un sahibi iki kardeşi incelemeye aldı maalesef. Dolayısıyla remote üzerinden para alanlar, e, vergileri kesilecek. E, ya üç milyonluk bu limitin içinde kalacak belgeyi alıp beyan dışı kalsınlar ya da başka bir sistem geliştirsinler. Artık bu remote denen şirket vergilenecek. Ee, onun dışında influencerların vergilemesi var. Yani burada influencer yoktur herhalde ama ha, influencer'ı siz şöyle kullanıyor olabilirsiniz. İşte uygulamaların içerisinde influencer çalıştırıyorsunuzdur da e, ona ödediğiniz parayla ilgili onlar da fatura serbest meslek makbuzu vermiyor çoğu. Onlara ödediğiniz para içerisinde yüzde on beş stopaj yaparsanız vergi yükümlülüğü yerine gelmiş oluyor. Bu işler çok yaygınlaşınca Maliye Bakanlığı biraz daha kolaylaşsın diye böyle Basit yöntemler oluşturmaya çalıştı. Ama bunların içinde hep üç milyon limiti var. Yıllık gelir üç milyon açınca, geçiyorsa Maliye Bakanlığı artık sen profesyonel iş yapıyorsun, gel bana beyanname ver, vergini ver diyor. Bir diğer husus, onu da bahsetmiş olayım. Şirket satışı. Bu şirket satışı tamamen exit şeklinde olabilir. Yatırım alma şekli de olabilir. Yatırımcı ne olur? Genelde işte bireysel yatırımcı olabilir ya da işte fonlar olabilir. Burada basmış olduğunuz ilk sözlerimin başında bahsettiğim hisse senedini cirolayarak veriyorsunuz. Eğer ki atıyorum yüz bin liralık hissenizi on bin liraya sattıysanız burada bir vergisel kazanç doğmuyor. İki tam yıllık hissenizi satıyor iseniz. Bazen satış bu şekilde olur. Bazen de yatırımcı gelir der ki ben sana on milyon veriyorum ama şirketin içine sokacağım parayı. Bu emisyon prim, hep duyduğunuz emisyon primi bu. Sizin yüz bin liralık hissenizi alır, şirketin yüzde on hissesini satın alır. Parayı on milyon içeriye sokar. Bu emisyon primi olarak içeride yer alır. Bu para şirketten çekilemez. Şirketin ihtiyaçları için kullanılır. Günün sonunda da sermaye ilave edilir. Şirketin bir unsuru olmuş olur. Sermayesinin bir unsuru olmuş olur. Ee, ancak büyük satışta, büyük satışta iki tam yıl hissenizi elinizde tutuyorsanız ve hisse senedini basmış iseniz bu satıştan vergi ödemezsiniz. İşte milyar dolarlık satılan oyunlar, aplikasyon şirketleri, yazılım şirketleri bu yolla satılıyor. O yüzden offshore'dan daha önemli. Şimdi offshore ismi çok rahatsız edici ama aslında rahatsız edici bir şey yok. Onlar da işte ülke vergisiz ülkeler var, basit basit yönetimleri var. Türkiye Cumhuriyeti Maliye Bakanlığı offshore yapılan ödemelerle ilgili yüzde otuz stopaj uygulayacağını duyurdu. Ancak bunu hayata geçirmedi. E yani offshore bir tercih. Yani B V I'larda, Jersey'de, oralarda, buralarda, Antiller'de, Seyşeller'de şirket kurabilirsiniz. Bu bir tercih. Ama ben tavsiye etmiyorum. Teknopark bunların hepsinden daha cazip vergi avantajları sunuyor. Bir de yani sevgili Ramazan bahsetti. Türkiye'de şirket kurarsanız teşviklerden faydalanıyorsunuz. Ben üç dört sene önce teşvik işleri yeni başladığında ben de bilmiyordum tabii ki. Yani ben şimdi hep vergi optimizasyonu yapıyorum ama ben teşviklerden de para alındığını bilmiyorum. Bir gün işte, e, bir teknoloji şube az önce ismi çıkanlardan birinin sahibi aradı. Dedi abi biz de Ramazan Sarıcı ile çalışıyoruz dedi. İşte otuz bir on ikiden önce ödeniyor galiba bu paralar. Dedi ki ya hesabımızda dedi sekiz milyon para var, buna dokunabilir miyiz dedi. Dedim ya onu kim gönderdi? Dedi ki işte Ramazan Sarıcı bakanlık göndermiş sekiz milyonu. Dedi yani seninizde dokun. Sordum Ramazan'a. Ramazan ne? Dedi ki abi teşvik işte aldılar dedi. Para onların parası. Ya böyle tabii o zaman bunun beş sene önceki sekiz milyon, sekiz fon. beş sene önceki sekiz milyon herhalde şimdi olmuştur elli milyon, bilmiyorum yani. Bu böyle tuhaf rakamlar da var. Yani gerçekten bir şirketi kuruyorsunuz, para kazanıyorsunuz, işte beş milyon dolar EBITDA elde ediyorsunuz ama bir milyon dolar da bakanlık veriyor. Canlı şahidiyim. Ama bize Ramazan çok büyük bir problem bıraktı. Şimdi bu paralar geliyor şirketlere. Şirketler çok seviniyor. Aa para geldi abi ya, bir milyon dolar para gelmiş diyor. E, maliye vergisini istiyor.
Şimdi devlet bir yandan teşvik veriyor. Şu anda yazı göndermeye başladılar Ramazan. İki tane firmaya geldi. Bir de şimdi artık bir de şöyle bir şey var. Yani siz teknolojiyi biliyorsunuz. Maliye de kendini çok geliştirdi. RAM diye bir birim kurdular. Risk Analiz Merkezi'nin kısaltılmışı. Yazılımla bilanço gelir tablolarına hedef yazılımlar yapıyorlar ve onlar hep açığa atıyor. Şimdi teşvik alan firmaları açığa çıkarttı, dışa çıkarttı. Çünkü bilançoda teşvik alan görünüyor orada. Şimdi firmaların her birine yazı geldi. Biz de onları hep bilançoda pasifte bir hesapta tutuyoruz ki vergisi. Şimdi bu arada vergi kanunla düzenlenir. Kanunla vergi istenmeden vergi alamaz maliye. Ancak maliye de çok agresif, bu vergiyi istiyorum diyor. Şimdi bu paralar geldi. Hesapta duruyor, bilançoda da görünüyor. Maliyeye mukteza yazdık. Mukteza, eski ismi mukteza, yeni ismi özelge. İşte İngilizcesi de tax opinion diyorlar. Bazı şüpheli, kanunla düzenlenmeyen konularla ilgili maliyeye yazı yazıyoruz. Diyoruz ey maliye, böyle bir konu var. Sen de düzenleme yapmamışsın, ne yapacağım? Bunu sorduğun zaman hep kendi işine gelen cevabı veriyor. Bunu sorarsan zaten o bu vergiye tabi diyor. Ancak bitiriyorum, bir dakikam var. Ee, şöyle, e, bu konuda düzenleme yok ama maliye kendine göre çalıştığı için şimdi bizden Ramazan'ın gönderdiği o bakanlıktan gelen paraların yüzde yirmi beşini istiyorlar. E, bu da bizim için artık sıkıntı oldu. Ancak dava açacağız tabii ki. Anayasanın yetmiş üçüncü maddesi vergi kanunla koyulur, kanunla kaldırılır diyor. Bir vergi kanunla konulmadıysa dava açıldığında davanın haklı tarafı mükelleftir. E, dava açmaktan endişe etmemek lazım. Bazıları şeyden dolayı korkuyor. Ya dava açarsak maliye diğer işlerimizi sıkıntıya sokar mı? Yok, başka bir mecrada çalışıyor. E, bu konunun muhatabı değil. Birden hakkınızı aramak böyle bir şey gelmiyor. Yani bu şey gibi değil. Yani maliye bizi iyice takar mı? Bu o değil. E, dolayısıyla sürem de bitmiş zaten. E, benim özellikle baştan üç şeyi size özetleyeyim. Bir, anonim şirket olun. Hisse senedi basın. Bir ortaklık sözleşmeniz olsun. Bir de Teknopark'ta yer alın. Sonra çok büyüyünce Dubai, Dubai'ye bakarsınız ama Teknopark hepsinden büyüktür. Teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun.